Bu ekranda park freni arızası yazar. Mesela bunda aracı durdurun diye, şimdi kapılar açık olduğu için ön kapıyı kapattım. Bakın park frenini kontrol ettiğiniz arızası var. Bu park freninde, elektronik park freninde 8 tane arıza vardır. Yani verebileceği 8 tane arıza vardır. 8 tane arızanın hangisinden verirse versin bu ekranda bu yazıyı yazar. Yani bu yazıyı yazdığı zaman şuradan demek imkansızdır. Bilgisayara bağlandığı zaman bilgisayar neden kaynaklandığını söyler. Evet, elektronik park freni arızası olan arkadaşlar beni iyi dinlesinler. Çünkü bu yanlış tespit yapıp masrafa sokuyorlar sizleri. Araba bilgisayar el freni arızalandığı zaman bilgisayara bağlandığında kaliper arızası veriyorsa kaliper değişmesi gerekmiyor. 400'e yakın araç yaptım. Bu zamana kadar sadece bir tane araçta kaliper motorunun arızalanmıştı. Onun dışında yani 400 araçta bir araç kaliper arızası, bizde de kaliper arızası veriyor. Mesela bu arabada sağ teker kaliper arızası veriyor. Ama arıza kaliperden değil, başka yerden. Bunu usta iyi bilmesi lazım. Ustalar da dinlesin, tamirciler de dinlesin. Usta değil de tamirciler. Usta zaten bilir. Eğer kaliper arızası verdiği zaman kaliper diyorlarsa tamirciniz, o zaman sağsa sağ, solsa sol, yerlerini değiştirin. Sağı sola, solu sağa aldırtırın. Bak aynı arıza aynı yerde devam edecektir ve bu da kaliperin arızalı olmadığını gösterecektir. Bu videoyu onun için çekiyorum.